Medreseler, İslam dinini öğretmek, emir ve yasaklarını anlama, anlatma ve hayata uyarlama noktasında topluma rehberlik etmek amacıyla kurulmuştu. Türkler, İslam'a sadece askeri ya da siyasi alanda değil, İslami ilimlerin gelişmesi, yayılması ve İslam'la bağdaşmayan batınilik gibi sapkın fikirlerle mücadele noktasında da öncülük ve liderlik etmiştir. Medreselerde sadece dini bilimler değil, fen ve akli bilimler de verilmekte idi. Sadi Şirazi, Cüveyni, Gazali gibi birçok alime ev sahipliği yapan Türk İslam medreselerinin enleri şöyledir. İlk Türk İslam medresesini Karahanlılar Semerkant'ta kurdu. Büyük Selçuklu'nun ilk medresesini Tuğrul Bey, Nişabur'da kurdu. Özellikle batinilikle mücadele için açılan ilk Nizamiye medresesini Alparslan Bağdat'ta kurdu. Oğlu Melikşah ise Nizamiye medreselerinin sayısını artırdı. Anadolu'da ilk Türk İslam medresesini ise Danişmendliler Yağıbasan Medresesi ile açtılar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi Kayseri'deki Koca Hasan Medresesi'ydi. Osmanlı ilk medrese İznik'teki Orhaniye Medresesi iken en zorlusu Sahn-ı Seman medreseleriydi. Zamanla medreselerin bozulması ve Osmanlı'nın Avrupalı devletlerinin gerisinde kalması sonucunda medreseler yerini batılı okullara bıraktı.